Bak gene yapıyor. Oğlum sen her videoda niye saçma sapan hareketler yapıyorsun ya, Allah Allah.
<gasps> Kayda niye giriyorsun hadi?
E, Sahi lan girerim ben. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, biraz konuşamadım ama bugün yanımızda Emirhan var. Evet, çok istiyorsunuz, biliyoruz, çok istiyorsunuz. Bugün ne yapacağız Emirhan? Ne yapacağız? Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapacağız bugün he?
Bugün
Bugün dünyanın en üzücü animasyonunu izleyeceğiz.
ne yapacağım?
<laughs> Sen de mi biliyorsun?
Dünyanın en üzücü animasyonu mu?
Evet, maalesef.
Aa.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız önceki tepki videosunda Emirhan da olmuştu zaten. Orada on beş bin like attınız. Hatta tekrar bir bakayım. Hatta on yedi bin beş yüz olmuş. Yuh yani, vallahi helal olsun. Ben bunu ayakta alkışlarım.
on yedi bin.
Ayağa kalkamıyorum şu an ama.
Vallahi arkadaşlar helal olsun gerçekten.
Adamsınız yani, bu kralsınız, kraliçesiniz. Çok seviyorum sizi ya. O zaman hadi geçelim.
Hadi geçelim.
O zaman videoyu başlatıyorum. Başlattım.
Tım. Hadi bakalım.
Evet. Her zaman gibi bir köydeyiz.
Evet. Güzel bir köy.
Evet, tatlış.
Tatlış. Aa bak burada bir tüccar var. Bir şeyler satıyor galiba. Oo abime bak, elmas kazma.
Bakalım. Elmas kazma bizi zümrüt etmez ama.
Ne oluyor lan? Vallahi bir dakika. Bir zümrüt pahalı bence.
Aa, gözüne gözüne bir sürü orada çikolataları, şekerleri kestir bakalım, şeker alacak şimdi herhalde.
Vay.
Şeker istiyor.
Bu çocuk işi biliyor ha. Ama oğlum elmas kazma varken şeker mi al cidden ya? Bu ne ya?
Harbiden. Ama şimdi çocuk kazmayı değerini nereden bilsin, o da var.
Doğru, daha küçük. Baba babası kızıyor.
Babası kızıyor ya.
Dur diyor. Ne şeker diyor. Çocuk. Ne oluyor lan? <gasps>
Ne oldu? Çok kötü birisine benziyor.
Üzüldü, üzüldü lan. Vay neyse ki bir zümrüt daha varmış. Ver bakalım.
Aha, Allah aşkına helal olsun la.
Ana. O ne lan?
Ayak harbi ambalajıyla beraber yedi bir de.
Bu ne lan, bayram şekeri gibi. <laughs> Harbiden ha. Bu arada Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Aa, çok iyi valla. Ben kurban keseceğim.
Aa, çok seviyorum.
Siz keseceksiniz mi?
Kurban Bayramı. Evet. Koyun mu keseceksiniz?
Arkadaşlar siz keseceksiniz mi? Bilmiyorum.
Lan ne oluyor? Lan bir dakika, zombi geliyor.
Aa, harbiden lan. Bir dakika.
Ha. Yok lan, şaka yapıyorlar.
Hey şeker.
Ha, Cadılar Bayramı galiba.
Evet.
Ulan ya. Ne oluyor? Bu da kılıçla kovalıyormuş gibi yapıyor.
<laughs>
Evcilik oynuyorlar.
Evet.
Korktum lan bir anda.
Bakalım gece olmuş.
Aha, gece oldu.
Yorulmuş. Şuna bak, teller akıyor.
Vay, gel bakalım. Bu da ne yapıyor? Taş biliyor. Taş bileceğiymiş bu adam da herhalde.
Evet. Aha. Çocuğunu uyuttu şimdi, bu da uyuyacak herhalde.
Oğlum.
Allah.
Ne güzel. O ne lan?
Allah geldiler.
Lan yağmacılar.
Vallahi bir şey değil mi? Şu an korkmaya başladım.
Geldiler köylerin düşman. Yapmayın. Yapmayın. Ne olur yapmayın.
Aa.
Cani.
Hayır.
Pis köpekler, caniler.
Oğlum. Yazık lan bak Adem, biz orada olsaydık var ya ne öldürdük ha o yamacıları.
Harbiden oğlum hepsinin var ya işine geçerdik de.
Lan.
İş işten geçti bile, bu ne ya? Her yer yanıyor ya.
Bu ne? Tüm yerleri öldürüyorlar. Çocuk ağlama.
Ağlayacağım valla. Aha bakalım.
Ben de ağlayacağım galiba. Ne oluyor? Aa, sinirlendi. Oğul diyor. Sen dur diyor. Sen kaç git buradan diyor.
Bir... Aa.
Ah lan.
İnşallah hiçbir şey olmaz ya bu çocuğa.
Hadi.
Babasına da hiçbir şey olmaz inşallah.
Hadi oğlum veda vedalaşma zaman değil. Hadi bassın gitsin bir an önce. Ah lan.
Harbiden ya. Ya bu yağmacılar niye böyle yapıyor? Ben çözemedim ya vallahi arkadaşlar. Sizce niye yapıyor? Çok caniler ya.
Ulan ya yemin ediyorum ya. Çok yazık.
Ama adı üstünde şimdi.
Geç oğlum.
Ha, yağmacı yani.
Bir şey diyeceğim.
He.
Biz bir köy bulduğumuzda biz de köy yağmalıyoruz ama.
Ama biz yakıp yıkmıyoruz.
<laughs> Şimdi biz de mi yağmacı olalım?
O da var yani.
Nasıl yakıp yıkmıyoruz? Ben bildiğin evleri falan yıkıyorum odun olsun diye, beleş odun diye.
Tamam sen yağmacısın o zaman.
<laughs> Vallahi yazık ya. Şu an çok üzüldüm, bir daha yapmayacağım artık.
Ben de yapmayacağım.
Oğlum eski anıları hatırlıyor.
Bak sana ya, ah ve oturdu ama.
<sighs>
Ağlayacağım. Ağlayacağım.
Ee, ne lan, lama ile ilgili bir espri vardı. Neydi lan? Yalama mıydı? <laughs> Yalandır neydi? <laughs> Bir şey vardı da çözemedim şu anda.
Harbiden. Ben de hatırlayamadım. Ama söylemiştin sen bir ara. Ya da Ahmet söylemişti videoda.
He, hemen de mutlu oldu lan bu çocuk da ne kadar nankörmüş. Baban öldü lan senin yüzünden.
<laughs> Bak bak.
Ya bu ne?
Aa.
Ne oluyor? <gasps> Kurtlara bak.
Çok kötü. Bir dakika.
Kurtlar. Hayır. Helal.
Kaç lan o, kaç.
Atla koş. Ko- Koş. Dındırın. Dın dın dın. Oğlum bunlar nasıl kurtlar? Yaralı böyle.
Harbi oğlum bu kurtlar var ya. Onlar bence böyle bir işaret. Onların şeyi var, böyle grubu var.
Amoş, Amoş kurtları bence.
Hatırlatma.
Oo.
Hatırlatma.
<laughs>
Lütfen.
Lan lama hayır.
Aa, lama.
Hayır.
Allah belanı vermesin.
Olamaz. İkinci kayıp, başta babası sonra laması.
Hayır. Kalbim sıkışıyor.
Ah.
Aha ne oluyor?
Oğlum zombiler saldırıyor. Abi işte geldim böyle peş peşe geliyor belalar.
Harbiden ya.
Olamaz. Çok kötü.
Oo.
Bu ne lan? Terk edilmiş bir köy mü burası? Ne oluyor?
Harbiden lan.
Açın kapıyı. Kapıyı açın. Aa, çok kötü. Yemin ederim çok kötü. Lan hemen diğer eve gitti. Bir eve girdi. Nere bu? Aha.
Aa, terk edilmiş köy burası, yeni anladım.
Burada da kesin Burada da kesin büyücü vardır ha.
Bir dakika.
Anam o ne?
Herobrine zombi. Zombi Herobrine.
Oğlum yok lan sus. Anma anma Herobrine falan deme. Aha uyudu uyandı.
Hmm, pardon.
Sabah mı oldu şimdi?
Evet.
Acıktı. Oo, bunda istekleri, ihtiyaçları bitmez şimdi artık.
Harbiden ya.
Ayva yedik.
Yap lan yemek şimdi onu.
Aa, o ne?
Nasıl yapacak acaba?
Aa, bir kap var la harbiden. Bak bence burası var ya, büyücünün mekanı böyle.
Bence de olabilir ha. Aha, hadi lan yaparsın.
Mesela ne yapacak? Ha, içinde hiçbir şey yokmuş. Enayi zaten oraya bir şey koymazlar. O ne lan? Kavanoz.
Onun içinde hiçbir şey yok.
Ee, bence bir yemek mi yapacak? Böyle garip bir şey yapacak.
Olabilir aslında da bilmiyorum ki ne yapabilir.
Vay.
Aa, salak ya.
Ne oluyor lan?
<gasps> Evet, sandığın içinde bir şey olabilir.
Aha, sandık. Sandık var.
Aç lan.
Evet. Oo, bayağı tozlanmış bir sandık ama. Oha.
Lan.
Oo.
Aa, orada bir şey fark ettim.
Vallahi buldu. Ne var orada? Bir kağıt vardı sanki.
Bak orada yağmacı çarpı. Bak görüyor musun?
Aa, demir golem formülü var.
Evet.
Yağmacıları öldürme formülü. Aha, o tesadüfe bak.
Çok çok, çok iyi tesadüf lan.
Bir anda vallahi. Aa, hadi ya. Yapmam lazım bundan diyor. Evet. Yap bakalım. <gasps> Bal kabağı.
Aha. Aa, Emirhan C T N.
Bal kabağı. <laughs> Hadi koy.
Hadi yaparsın. Ya öyle kayılır mı ya?
Hadi lan.
Kaç kere denedi ya.
Oğlum hadi lan.
<laughs>
Zekanı kullan, hemen ağlama. Aa, fırlattı şimdi. Adı tam oturdu, helal lan.
Aha.
Aha.
Oldu lan.
Ne oluyor şimdi? Oldu mu? Oo, oldu.
Oha.
Aç bakayım. Günaydın.
Neyden?
Merhaba. Ha. Sevdi herhalde. Bak korkuyor.
Harbiden.
Korkma lan. Gül ver lan çocuğa. Gül ver he.
Aa, ver harbiden. Helal olsun. Alkış.
He. İşte bu. Vallahi alkış. Güzel. Artık bu köyün koruyucusu Demir Golem. Bu Demir Golem'e bir isim mi versek Adem?
Evet. Demir Golem ismi Ehmoş olsun.
Ehmoş.
He, Ehmoş. Ya Ahmet olsun. Ahmet.
Çocuğun ismi ne olsun?
Onun ismi de Ahmet olsun.
Ahmet Ehmoş.
He. <laughs>
Tamam, tamam. Demir Golem Ehmoş. Diğeri de Ahmet galiba.
Aynen.
Doğru mu? Ya bu ne?
Aynen.
Ehmoş'la Ahmet iş başında. Oy. Vay, nasıl mutlu oldu. Şimdi o golem de ölürse depresyona girer artık eh, Ahmet. Evet.
Ben olsam ölürse o golem tekrar yaparım diyecektim de <gasps> geldiler.
Lan. Hayır, bu sefer köpek hiçbir şey yapamaz bence köpekler. Hadi.
Aa, Ahmuş'un intikamcıları geldi. Hayır.
Hayır. Ehmoş, öldür şunları.
Ee, ee, korkuyorum.
Hadi Ehmoş. Gel gebert onları. Vay bak nasıl koruyor.
Vur lan şöyle, fırla şöyle işte.
Oy. Helal. Helal. Gebert lan onları.
Oo, tam istediğim gibi.
Yes. <laughs> Ya suya attı ya. Keşke suya atmasaydı. Bak bak bak. Aa, korktu.
Üzüldü lan.
Ama korktu, ne üzülmesi lan.
Enayi.
Bunlar cani köpekler. Ahmoş gibi değil.
Vay. Ahmet kendini güvende hissediyor artık.
Evet. Çok komik oldu isimleri ya.
Lan köpeği yediler.
Aa. Ama olmaz bu şimdi.
Hayvanlar ya.
Ya siz Çinli misiniz şimdi?
Vallahi bu ne?
Olmaz böyle ya.
<laughs> Lan terliyor. Kabus görüyor. Yazık. Aa!
Ah be babası.
Olamaz, babasını.
Ben bakamayacağım.
Babasının ölümünün kabusunu görüyor. Lan bak baba, tek göz. Bu da gözünü kaybetmiş.
Oo.
Hayır. Olamaz.
Kalbine soktu bıçağı.
Ama bak şu an hayal ediyor sadece. Böyle bir şey gerçekleşmedi yani daha.
İnşallah. İnşallah.
Umarım ya, umarım böyle bir şey gerçekleşmemiştir. Bak bak bak, kaşlara bak, keman gibi kaşları var maşallah.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıya hemen bir Ahmoş'un intikamı yazarsanız çok mutlu oluruz.
Aha.
Ahmoş intikamını alacak. Ve Ahmet.
Evet. Ahmet ve Ahmoş. Aha o ne lan? Orada bir tüccar var. Yaralı bereli.
Harbiden babasının evi.
Aa.
Aa, yaşıyor mu lan?
Baba.
Bir şaşırdı.
Babası yaşıyor mu?
Yok. Etrafa bakıyor.
Babası bence yok hiçbir yerde. Bence de. Lan.
Üzüldü.
Hayır.
Babasının arkadaşı üzüldüğüne göre kesin.
Maalesef. Hayda oğlum, yazık lan. Al lan Ahmet.
Oğlum ya.
Bir çiçek ver lan. Hayır.
Ah be.
Ağla ağla. Lan. Ne oluyor lan?
O ne?
Lan ne oldu? Ne çabuk unuttun babanın yasını. Oo, intikam. İntikam.
Hadi lan yaparsın.
Oo, zırhını giyiyor. Demir kaskını, botunu giydi. Demir kazmayı da aldı. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Lan gelmişler gene.
<gasps>
Oha.
Hadi golem. Helal olsun baba, baba nasıl mutlu oldu. Goleme güveniyor da o golem de bir gün ölürse.
Vur lan kafasına. <laughs>
Lan. Helal lan. Ahmet'e bak.
Ah be.
Oo, kafasına sapladı vallahi kazmayı. Hayır. Golemi. Helal. Golem çok güçlü.
Harbiden oğlum ben Golem'den korkuyorum zaten Minecraft'ta.
Ya böyle.
O süper kahraman serisi beni öldürüyordu en son. Golem farmı yaptığımda.
<laughs> Lan.
Çok korkuyorum onlardan bak.
Oğlum korkuyorsun da. Ahmet ok yedi. Bir tane. Bir... Hayır.
Allah kahretsin.
Üç tane olamaz.
Şimdi Ehmuş'un intikamı olacak.
Hayır, ağlıyor golem.
Hadi. Hadi Ehmuş. Vur onlara.
Aha, Ahmet sinirlendi. Oy, vurdu. Bak baba, ona ok işlemez bence Ahmoş'a. Baba tipe bak nasıl gülüyor.
Harbiden oğlum.
Ulan bak baba sinirlendi, çıldırdı şu anda.
Şunu şöyle ooo diye vur bakayım. Hadi.
Hadi bakalım. Hayır sakın.
Aa.
Sakın, helal.
Fırlat havaya. Uzaya gönder.
Vur.
Hadi.
Öldür. Şöyle bir koy.
Aa. Aa.
Helal.
Ya uzaya gönderseydin ne güzel olurdu ya.
Hayır oğlum bak bir tane helal be.
Daha güçlüsünü yaptı.
Fil gibi böyle bastı da.
Helal olsun. O yağmacıların sonu geldi ama Ahmet'in sonu geldi.
Oğlum hayır, Emoş ölmez.
Ahmet pardon Ahmet.
Hayır. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Ahmet ölmeyecek.
Ah be.
Git bir şifacı. Aa, büyülü ormanlardan geçiyor bence şu anda.
Aa, büyücünün oraya gitmiş.
Aha büyücü.
Evet.
Evet vallahi büyücünün orada şu anda.
Benim çocuğumu diyor.
Hadi iyileştir.
İyileştir diyor.
Evet evet. O beni yarattı diyor. O beni oluşturdu diyor.
Evet.
Helal. İçir.
Hadi lan.
Tamam, hiçbir şeyin kalmaz. Sağlık iksiri içirdi. Çok güzel. Anında sağlık.
Aa, canlandı vallahi billahi dedi. Keşke babası ölmeseydi ya vallahi. Çok kötü ya. Çok arkadaşlar vallahi çok üzücü bir animasyondu. Yemin ederim. Ağlayacağım vallahi. Ama çok güzeldi ve sonu mutlu.
Ama iyi ki.
Yar yar ya mutlu son. Babası ölmeseymiş çok iyi olurmuş ama.
Mutluydu ya. Onlar demir golemle zaten baba oğul gibi olurlar ya.
Evet ama yani o öz babanın da babalığı bir başka oluyor. Olmaz o yüzden.
Tabii ki de.
O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Bu videoya on beş bin like gelirse Emirhan tekrar geliyor musun videoya? Tekrar çekiyor muyuz tepki videosu?
Evet.
Evet. O yüzden bu videoya on beş like atın.
Evet.
Abanın o like tuşuna. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelebiliriz.
Alttan. Aman dislike yaptım.
Lan like yapma lan.
Evet. Hayır alttan yani like attım.
Sağda ve soldan çıkan kartları tıklayarak şöyle altımızda biraz şöyle bir yapayım. Bu altımızda çıkan videolara tıklayarak inanılmaz eğlenceli diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Geronimo!
Aaaa Cerenimo. Sen de yap. Hadi tekrar yap. Aynı anda üç, iki, bir Cerenimo. Sesim gitti. <laughs> Ne yaptın oğlum ya?
Ciao.
Neyse neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kapat artık şu kaydı. Bay bay.